Aslında orada bir oynaklığın olmadığını görüyoruz ve hemen Allbatross Yatırım Araştırma Yönetmen Yardımcısı Yusuf Kılınç'tan piyasaya dair detayları alıyoruz. Nasıl okudu piyasa fiyatlaması? Öncesinde, sunum öncesinde faiz indirimi nerede fiyatlanıyordu? Bugün gelindiği noktada faiz indirimi hangi aya çekilmiş bulunmakta diyeyim ve sözü size vereyim.
Merhabalar sevgili Pelin. Öncelikle iyi yayınlar dilerim. Endeks tarafında bir toparlanma çabası ve toplantı ardından yapılan açıklamalar, verilen demeçler ardından yukarı yönlü bir seyir şu anda izliyoruz gerçekleşen fiyatlar içerisinde. Tabii ki biz her zaman bunu yayınlarda, verdiğimiz demeçlerde ve raporlarımızda da tekrar ediyoruz. Borsanın şu anda ana odaklandığı konu faiz indirim sürecinin başlaması, başlayacağı veya bu sürecin yaklaşmasıyla alakalı konular. Bu konuda verilen her türlü demeç, gelişme veya alınan veri endeks tarafında yukarı yönlü hareketleri tetiklemeye devam ediyor. Yapılan toplantıda enflasyon tahminlerinin yukarı yönlü revize edildiğini gördük ve tabii ki 2025 yılı tahminleri içinde bu geçerli. Burada borsaya ve endekse genel olarak etkileri neler olabilir diye düşündüğümüzde bu konuya daha fazla değinmek üzerine durmak istiyorum ki öncelikle faiz indirimine yaklaşıldığına dair verilen demeçler, faiz indirimi söylemleri direkt olarak pozitif yansıyor. Ancak buna ek olarak şunu da ifade etmek isteriz. Biz tabii ki de borsadaki, endekste, hisse senedi fiyatlarındaki yükselişin sağlıklı bir yükseliş olarak değerlendirilebilmesi adına şirketlerin karlılıklarının artmasıyla, güçlü bilançolarla bu yükselişlerin yaşanmasını bekleriz. Rasyoların düşmesiyle bunun yaşanmasını bekleriz. Ancak şöyle de bir gerçek var ki bunu inkar edemeyiz. Yüksek enflasyonun da, enflasyonun yüksek seyretmesinin de borsada, hisse senedi fiyatlarında yukarı yönlü hareketleri, nasıl ki her üründe veya hizmette fiyatlar artıyorsa borsa tarafında da bu yükselişi destekleyebilecek nitelikte olduğunu biz artık düşünmeye başladık. Çünkü açıklanan rapor ve verilen demeçlere de baktığımızda enflasyondaki seyir aşağı yönlü bir dönüş yaptı. Ancak tam anlamıyla kontrol edilebilmiş, tam anlamıyla bir düşüşe geçmiş falan değil. Bundan kaynaklı olarak borsada son gelişmelerin pozitif yansımalarının olabileceğini tahmin ediyoruz. Ve buna bağlı olarak da senin de bahsettiğin gibi faiz indirimine daha odaklı olan, daha bu haberden etkilenebilecek olan bankacılık gibi sektörlerde yukarı yönlü hareketler daha belirgin oldu diyelim. Bizim şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, detaylar için diyoruz ve güzel bir seans günü diliyoruz. Haftanın son işlem gününde. Evet.